Sevgili hepinize değil, 15 milyon emekliye sesleneceğim. Devlet emeklileri yıllardır yoksulluk sınırı altında yaşamaya mahkum etti. Adına yaşamak denirse tabii. Yıllarca bu ülkeye çalışmış, prim ödemiş, değer kazandırmış insanlarımız ekonomik baskıyla evlere kapatıldı. Gençler bilmeyebilir. Geçmişte emekliler ikramiyeleriyle kendilerine ev alırlardı. Emeklilik çalışmakla geçen bir ömrün mükafatıydı. Şimdi bırakın ev almayı, emeklinin maaşı ev kirasına dahi yetmiyor. Emekli torununu görünce içi burkuluyor. Niye? Cebine koyacak harçlık yok diye. Hatırlayacaksınız. Sizin için iki ikramiye savaşını ben verdim. Yıl henüz 2015'ti. Bayramlarda iki ikramiye demiştim. Ancak yapılanlar bizim söylediğimizin çok ama çok gerisinde kaldı. Zaten bunların huyunu bildiğim için savaşmak zorundaydım. Artık sizlerin taleplerini değil, iktidara gelince bizzat yapacaklarımızı söylemek için karşınızdayım. Emekli kardeşlerim, güzel haberim şu. Hakkınız olanı alacaksınız. Bu bir. Şu andan itibaren emeklilerin bayram ikramiyesi asgari ücret kadar. Yani güncel tutarla 8500 liradır. Unutmayın, 8500 liradır. Şu andan itibaren diyorum. Çünkü bu Ramazan bayramı da buna dahildir. Hiç merak etmeyin. İktidara geldikten sonraki Kurban Bayramı'nda 8500 lira ikramiyenize ilaveten bu Ramazan Bayramı için oluşan 6500 liralık fark da ek ödeme olarak hesaplarınıza yatacak. Hadi daha ne söyleyeyim? Önümüzdeki Kurban Bayramı'nda banka hesabınıza tek seferde 15.000 lira yatırılacak. Evet, geriye dönük ödeme yapacağım. Yani bayram çifte bayram olacak. Şimdi hemen bağıracaklar, biliyorum. Vay efendim, parayı nereden bulacaksınız? Para yok diyecekler. Para var emekli kardeşim, para var. Sana gelince yok diyorlar ama beşli çetelere, 5-6 yerden maaş alanlara, beslemelere para var. Ben o paraları hukuk yoluyla alıp senin cebine koyacağım. Sen hiç merak etme.
Göreve gelir gelmez yapacağımız yasal düzenlemeyle emekli bayram ikramiyeleri asgari ücretin altına asla düşmeyecek. Öyle sadece torunlardan konuşmanız içime sinmez. Hayatı da yaşayın istiyorum. Sevdiklerinize, ailelerinize feda ettiğiniz şu kısa hayattan biraz da keyif alın istiyorum. Yani özetle emekli kardeşim, sana söz. Sana söz, o baharı sana da getireceğim. Bay Kemal'i takip edin. Bu 40 günde daha